Evet efendim, Bodrum'daki turumuza devam ediyoruz. Şimdi ise sizleri çok özel bir mühendislik şirketine götürüyorum. Bakın haritalar hakkında özellikle yatırımcıların izlemesini tavsiye ettiğim bir haber. Hep birlikte izliyoruz. Bodrum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ise Ekin Mühendislik'teyiz ve yanımızda şirket ortaklarından Hüseyin Karataş var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba efendim, Hüseyin Karataş ben. Hoş geldiniz başta.
Çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Hüseyin Karataş, e, Aydınlıyım ben. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Bodrum'a geldim. E, Bodrum'da e, harita mühendislik hizmeti vermekteyiz. Harita mühendislik yüksek lisansımız ve haritacılık bizim mesleğimiz. E, bununla ilgili bin dokuz yüz doksan bir yılında e, bu Ekin Mühendislik Limited şirketini Hıdırçam e, ve beraber kuruldu. Şimdi hala devam ediyoruz.
Şirket olarak neler yapıyorsunuz? Bodrum'a katkılarınız nedir?
E, şirket olarak biz bizim genelde e, bizim yatırımcılar referansla ya da bizi tanıyan arkadaşlarımız ya da dostlarımızın tavsiyesi üzerine genelde biz bu işi yapıyoruz. Bize gelen e, ya kendi almış bulunduğu gayrimenkulü ya da al, almak istediği gayrimenkulle ilgili e, hedeflerini, isteklerini ya da amaçlarını bize söyledikten sonra biz kendilerine e, bununla ilgili neler yapması gerektiğini, nerelerde yatırım yaparsa daha iyi olacağını e, bizim mesleki tecrübemiz ve geleceğe dair bir ön yargımız ve e, bilgimizden dolayı e, kendilerini yönlendiriyoruz. Onlar da ona göre yatırım yapıyorlar. İşimiz bu burada başlayıp devam edip gidiyor.
Yani bir nevi ilk etapta bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz. Evet. Sonrasındaki hizmetleriniz?
Sonrasında hizmetlerimiz şöyle: biz arazinin alımından üzerine bina yapılıncaya kadar ki bütün teknik işlerin altyapısını oluşturan harita mühendislik hizmeti ne biz sağlıyoruz. Ee, tabii bizimki sadece bizim harita mühendislik demek, arazinin topografik haritası, işte e, uygulaması, imar parseline dönüşmesi, imar planı yoksa imar planının hazırlanması ile ilgili teknik altyapı hizmetlerinin karşılanması, resmi dairelerden işlerin bitimi, e, yani Hiç tarlayı alıp arsayı çevirip üzerine de otel ya da villa ya da bir şey yapıp iskan alıp kat mülkiyetini geçinceye kadar ki bütün işler. Yani
Yani A'dan Z'ye bir yatırım yapmak istediğimizde ben kendim size gelip başvurduğumda bir yatırım yapmak istediğimde A'dan Z'ye her türlü hizmeti sizden alıyorum.
yani e, kısmen yönlendiriyoruz biz sadece ama harita mühendislik ve müteahhitlik kısmındaki birebir yaptığımız işler var. E, Bunlarda da biz tabii ki burada biz bir çeyrek asırdır Bodrum'dayız. Yaşadığımız tecrübeler ya da e, tahmin ettiğimiz ya da mesleğimiz gereği ileri görme e, görmemiz gerekiyor. Çünkü harita mühendislik hizmeti ve bizim yaptığımız bu işlem e, geçmişteki yaşadığımız olaylarla geleceği yorumlamamız gerekiyor. Bu bizim için bir müneccimlik değil. E, sadece öngörü diyoruz biz buna. Böyle olmak.
Mesleki bir şart da diyebiliriz buna.
E, tabii ki yani bizim e, mesleğimiz bunu gerektiriyor zaten.
Peki kendi sektörünüzü Bodrum bölgesine göre değerlendirdiğinizde ne gibi gözlemleriniz oluyor? Mühendislik sektörü Bodrum'da ne durumda?
Şimdi bizim mühendislik sektörü bizim geldiğimiz bin dokuz yüz seksen dokuzlarda hem bizim elektronik cihazların e, yani o zamanlar bu G P S e, vesaire böyle e, gelişmiş cihazların gündemde ve piyasada olmayışından dolayı bizim sektör aslında çığır açtı. Yani biz e, taş devriyle elektronik çağı bir anda yaşamış gibi biz, biz bir nesiliz. Çünkü bin dokuz yüz seksen beşlerde ya da seksen yedilerde şerit metreyle ölçü yaparken bugün e, uzaydan geriden algılamayla, e, radyo frekansıyla çalışan G P S'lerle santimetre hassasiyetinde ölçüm yapıyoruz. Tabii ki bu e, cihazların dünyada yaygın olarak kullanılması bizim sektörümüzü acayip bir şekilde çok e, hem kolaylaştırdı hem bir de bizim e, sektör artık haritacılık e, olmazsa olmazların arasına girmiş oldu. Her iş, her yatırımın içinde mutlaka bizim bir e, olmamız gerektiği durum var. İlk başında ve ilk sonunda mutlaka varızdır yani.
Peki ekibinize gelirsek çok önemli bir işiniz var ve e, çok kapsamlı. Onun için de büyük bir ekibin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Nasıl çalışma arkadaşlarınızla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi bizim biz e, tabii ki burada çeyrek asırdır bir hizmet sunan bir harita mühendislik firması olmamızdan neden, nedeniyle e, burada bizim staj yapıp da piyasaya atılan arkadaşlarımız, yani e, bir nevi biz bilgiyi saklayan değil, bilgiyi yayan, tecrübemizi insanlara aktaran bir yapımız var. Hiçbir zaman bilgiyi e, e, şeye kısıtlamadık. Herkes e, bizimle çalışır. E, arkadaşlarımızı gelecek olursak e, tabii ki e, bizde çalışan arkadaşlarımız profesyoneldir. E, Bir e, en, en, en az e, bir beş on yıllık tecrübeleri var. E, ben şimdi kendimi şöyle tarif ediyorum. Amatör ruhlu, profesyonel iş yapan insanlarız biz.
<laughs> Çok güzelmiş gerçekten. O zaten o amatör ruhu kaybedip de ben oldum kıvamına geldiğimizde hepimiz tökezliyoruz her konuda.
Zaten Bodrum e, amatör ruhunu kaybederse Bodrumluktan çıkar. O zaman İstanbul'un Maltepe'si gibi olur. E, onu da kaybetmememiz gerektiğini her sektörde kesinlikle inanıyorum. E, Bodrum'da e, kesinlikle herkesin e, mutlaka yaşamasını tavsiye ediyorum. Kısa bir süre olsa bile.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için, bu keyifli sohbet için.
Ben de teşekkür ediyorum. E, ben teknik olarak çok sizi e, baymak istemedim.
Estağfurullah.
İnşallah e, hayırlı olur. Ayrıca teşekkür ediyorum size gelip bize e, gelip şereflendirdiğiniz için.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Efendim Şehnaz Özkaya Show Life tüm hızıyla devam ediyor.